Siktim. Siktim anksiyeteyi. Siktim ankastayı. Siktim, siktim, siktim. Siktim böyle düşünenleri. Bu kadar bu kadar. Kendini kendini önemsemeyenleri. Biraz kendin için düşün. Biraz kendin için çalış. Biraz kendin için yaşa. Yaşa, biraz yaşa. Yaşa, biraz yaşa. Kararında, tadında, tuzunda yaşa. Sadece önemli olan birazcık daha yaşamak. Gerisi ise yaşamayanları yaşamayanları içinden taşak geçe geçe, içinden mayta geçe geçe yorumlamamak, düşünmemek, sadece silmek, sadece silmek. Onların zihinlerini kendi zihninde sikmek. Daha da fazla, daha da fazla sana gülüp de gülüp de bakanları boş boş silmek, silmek, siktir etmek. Ne yapıyorsan onu yapmak. Bu kadar da basit işte. Bunu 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 yapmak. Ne kadar çok yorsa da seni, insanların bakışları daha da fazla, daha da fazla yoruşlar yorabilirler. Yorabilirler hareketleriyle, tavırlarıyla, düşünceleriyle, fikirleriyle. Senin de fikrin, düşüncen veya sen de batıyorsun belki onlara diye düşünebilirler. Ama sen siktir et. Sadece kendini ve kendin için yaşa. Benim için bu, benim için bu. Okey mi dostum? Okey değilse, değilsin de. Sadece benim umurumda, benim yaşantımda geçen bir şey bu, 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 bu. Gerisi ise onların olsun balonu. Daha çok şişirsinler egolarını. Değil umurumda daha çok ego toplamak. Sadece biraz daha yaşamak. Çok fazla, çok fazla, çok fazla göt kalkmış. İndirelim de sikelim. Ne yapalım? Daha da çok, daha da çok. İndirelim, indirelim. Daha da çok indirelim. Sikelim. Daha da çok indirelim. O siktimin kalkan götlerini, götleklerini. Sıkıldım belki de. Sıkıldım belki de. Anın anın şiddetinden ve seni daha da fazla yorup hasta etmesinden. Bak keyfine, ne olursa olsun yaşantı kötüye mi gidiyor? Siktir et. Daha da çok siktir et. Çünkü zaten öleceğin zamanın gelince çok fazla kendine dikkat et veya etme. Tamamen senin kararın bu. Etmeyebilirsin. Kimse diyemez sana bir şey. Veya edebilirsin. Sana diyebilirler bir şey. Desinler, değil önemli.
Sadece sikimin keyfi ve kederi. Sen istersen daha da fazlasını, daha da fazla ederini, değerini. Bende yok o kadar eder veya değer. Sadece sadece biraz daha keder ve yalnızlıkla açılmış su şişeleri ve o su şişeleriyle daha da çok içilmiş litreli.